Herkese iyi akşamlar. Sevgili Trabzonlular, sevgili Trabzonlu hemşerilerimiz, Yeni Bir Şeyler Tanıtım ve Organizasyon Grup Üyesi CAM Medya ve Yurt Haber 61 canlı yayında. Canlı yayınımız Trabzon Seçim Özel Programı. Trabzon'da Seçim Özel Programı. Ben program yapımcınız Ercan Demirbaş ve diğer CAM Medya Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahman Trink, yönetmenimiz Barbaros Siral'la birlikte Trabzon'da şimdi Trabzon'da seçim özel programını burada başlatıyoruz Atatürk alanında. Önce AK Parti'ye gideceğiz. Ondan sonra CHP'ye gideceğiz ve sizlere verileri doğru biçimde, doğru bir şekilde yansıtmaya çalışacağız. Ben şimdi Barbaros Siral Bey şöyle bizi bir al da ikimizi beraber sevgili Abdurrahman, zaman zaman sizinle beraber ben yorumlara katılacağım. Siz orada röportajları yapmaya çalışacaksınız. Kimi bulursak tabii Ahmet Kaya'yı ve diğer yöneticileri, Ahmet Metin Genci. Arada bana yorum olarak uzatacaksınız. Canlı canlı, canlı canlı Trabzon yerel seçim özel programı başlıyor. Sevgili Trabzonlular, sevgili hemşerilerimiz, gurbetteki Trabzonlular, seçim özel Trabzon programı bütün hızıyla devam ediyoruz. Şu anda AK Parti Seçim Koordinasyon Merkezi'ndeyiz ve bakalım Seçim Koordinasyon Merkezi'nde veriler ne durumda? Şimdi yavaş yavaş Seçim Koordinasyon Merkezi'ne doğru yol alıyoruz sevgili takipçilerimiz, sevgili Trabzonlular. Canlı canlı, canlı canlı Yurt Haber 61 farkıyla, canlı canlı, canlı canlı Yurt Haber 61 farkıyla AK Parti Seçim Koordinasyon Merkezi'ndeyiz. Sayın Soytemiz, merhaba, iyi akşamlar, kolay gelsin. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
İyi. Herhangi bir sıkıntı yok.
Herhangi bir sıkıntı yok. Tamam. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Peki ne zaman girebileceğiz? Başkan, Soytemiz, ne zaman girebiliriz? Basın.
Bildireceğiz.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Evet sevgili Trabzonlular, gurbetteki Trabzonlular, canlı yayınımız Trabzon Seçim Özel bütün hızıyla devam ediyor. Canlı canlı Yurt Haber 61 farkıyla, Yurt Haber 61 farkıyla canlı canlı, canlı canlı.
Canlı canlı Yurt Haber 61 farkıyla şimdi istikamet chp Ortahisar İlçe Merkezi. Sevgili Trabzonlular, Yurt Haber 61 ve CAM Medya ortak yayını bütün hızıyla devam ediyor. Şu anda Trabzon Ortahisar Merkez İlçe Başkanlığı'ndayız. Canlı canlı, canlı canlı Yurt Haber 61 farkıyla biraz sonra şimdi Ortahisar İlçe Başkanlığı'na gireceğiz. Bakalım seçim verileri ne durumda? Ortahisar'da durum ne? Evet, şimdi bakalım, çıkalım bakalım veriler ne durumda?
Veriler çok güzel.
Veriler çok güzel diyor vatandaş. Canlı canlı Yurt Haber 61 farkıyla, Yurt Haber 61 farkıyla Ortahisar Merkez İlçe Başkanlığı'ndayız sevgili takipçilerimiz, sevgili Trabzonlular.
Basın mı?
Sevgili Trabzonlular, Ortahisar Merkez İlçe Başkanlığı'ndan canlı canlı, canlı canlı Yurt Haber 61 farkıyla. Yurt Haber 61 farkıyla canlı canlı Ortahisar Merkez İlçe Başkanlığı'ndayız şu anda. Değerli, evet. Sayın Başkan, Sayın Başkan, kutlayalım.
Alıyoruz Ercan Bey'e. Ercan abi nasılsın?
Kutlayalım sizi.
İyi misin?
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum Ercan abi. Çok sağ olasın. Hoş geldiniz.
Sayın Başkan, tebrik ederim. Tebrik ederim.
Eyvallah.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Tuğba, tebrikler. Tebrikler. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hemen ilk görüşlerini alayım.
İlk görüşleri söyledik. Biraz geç kaldın Ercan abi. Sen hep ilk gelirdin. Niye?
Bana özel. Bana özel, ben başka yerlerdeydim.
Sana özel.
Ne yapayım, ancak gelebildim.
Yani çok tabii çok mutluyuz. Bize güvenen, bize inanan, bizle birlikte yol yürüyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonrasına bakacağız tabii. Arkadaşlarımdan da rica ettim. Biz Ortahisar ailesi olarak hiç kimseyi ötekileştirmeden, ayırt etmeden bütün Ortahisar'ımıza, Trabzon'umuza hizmet edeceğiz. Bu anlamda bize oy verdi, vermedi artık o kapandı. Bundan sonrası Trabzon'umuza nasıl katkı yaparız, nasıl hizmet ederiz? Gecemizi gündüzümüze katarak arkadaşlarımla birlikte ona odaklanacağız. Biz gönüllerde yer yapacağız. Biz milletimizin hayır duasını alacağız.
Kaya, sevgili Kaya, gönül adamı olduğunu biliyoruz. Tabii hemen ne yapıyorsun? Mazbatayı aldın mı rozeti bırakıyorsun. Diyorsun ki ben Trabzon'un Ortahisar Belediye Başkanıyım. Tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Kutluyoruz sizleri. Kutluyoruz ve sevgili takipçilerimiz, sevgili Trabzonlular, gurbetteki Trabzonlular, CAM Medya Yurt Haber 61 yayını bütün hızıyla devam ediyor sevgili takipçilerimiz. Ben Abdurrahman sana veriyorum. Tamam mı? Sen devam ediyorsun.
Tamam başkanım.
Evet. Ercan abiden mikrofonu devralmış bulunuyoruz. Ahmet Kaya Başkanımız Trabzon Ortahisar'da sokakta bol bol anketini yaptık ve her defasında bir adım bir adım daha yükseldiğini gördük. Ve en sonunda kendisi inşallah şu an seçim sandıkları açılmaya devam ettiği müddetçe yükseldiğini görüyoruz. Sayın Başkanımızı kendimiz tebrik edelim. Biz de burada CAM Medya ekibi olarak size anketlerimizle önde gördük sizi.
Teşekkür ederim. Biliyorum, ben izledim sokak röportajlarınızı, anketlerinizi izledim. Emeğinize sağlık. Ya birebir yansıttığınız için, böyle ilkeli bir yayıncılık yaptığınız için ben teşekkür ediyorum sizlere. Bize yaklaşık 1,5-2 saat önce ulaşan bütün verilere baktığımızda seçimi rahat rahat kazandığımızı gördük. Bize gönül veren, destek veren bütün Trabzonlu hemşerilerime şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. O verdikleri her bir oyun hakkını sonuna kadar vereceğiz.
Tebrik ediyoruz Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum. Gel, ben sana uğruyordum, sen kapalıydın abi.
Değerli Trabzonlu hemşehrilerimiz, canlı yayınımız bütün hızıyla devam ediyor. Trabzon Ortahisar ilçe merkezinde canlı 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 vatandaşlarımız Sayın Kaya'yı kutluyorlar. Vatandaşlarımız şimdiden kutluyorlar. Tebrikte herkes tebrik etmeye geliyor.
En genç belediye meclis üyemiz Onur Bey.
En geç, evet Onur Bey.
İsterseniz duygularını alalım.
Evet Onur Bey, sizin duygularınızı alalım. Siz de.
Öncelikle tüm Ortahisar'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gençlerin Ortahisar'daki başkanı Ahmet Kaya bugün büyük bir başarıya imza atarak Trabzon halkını bizleri çok gururlandırdı. Biz de çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Göreve hazırız. Yarından itibaren yok projelerimize başlayacağız. Kentteki gençlerin, kadınların, sahipsizlerin, emekçilerin, herkesin burada söz hakkı belediyede, Ortahisar'da belediyesinde olacak. Herkese teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.
Evet değerli Trabzonlular, Seçim Özel Trabzon programı bütün hızıyla devam ediyor. Ben bir kişinin şimdi, evet Tuğba.
Yok, ben yorum
Ama kısa kısa, çok kısa ama bak başkan eşisin. Başkan eşisin lütfen.
Buyurun Ercan Bey.
Tuğba Hanım, şimdi milletvekili eşiydiniz.
Efendim. Evet.
Haliyle başkan eşi oldunuz.
Evet Ercan Bey.
Şöyle kısacık görüşlerini alalım.
Çok gururluyum. Çok mutluyum. Trabzon'a hizmet edeceğimiz için. Çok mutluyum.
Tamam, teşekkür ediyoruz sana. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Haluk Başkan, Haluk Başkan.
Haluk Başkan çok kısa.
Vallahi arkadaşlar yaklaşık 115 günden beri adayımızla beraber Trabzon Ortahisar'ı adım adım arşınladık. Halkımızla beraber birebir bir arada olduk. Elini sıktık, gönlünü yaptık. İnsanlardan almış olduğumuz bütün veriler bizi bugünkü sonuçlara ulaştırdı. İşte Trabzon Ortahisar'da hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Her şey çok güzel olacak diyoruz.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Evet, diğer Arzu Hanım, sizlerin duygularını alalım.
Hak kazandı, hukuk kazandı, adalet kazandı diyoruz. Her şey çok güzel oldu. <laughs> Diyorum.
O kadar mı? Trabzon'un en sosyal bayanı.
Ya şimdi biliyorsunuz yıllardır hani koşturuyoruz, yıllardır mücadele ediyoruz. Ve sonuç çok güzel oldu. Çok mutluyuz. Gerçekten çok mutluyuz. Teşekkür ediyoruz. Trabzonlulara teşekkür ediyoruz.
<laughs> Merkez değişiyor, değil mi? Tamam. Teşekkür. Adım adım değiştireceğiz. Oldu. Teşekkür ediyoruz. Hocam sizlerin görüşlerini alalım.
Trabzonlular gereğini yaptı. Artık Trabzonluları aldatmak, oyalamak, Trabzonluları uyutmak bir yere kadar. Yolsuzluklar, yokluklar, yasaklar kalkacak diye halkımız AK Parti'ye gönül verdi. Ama 22 yılda gördü ki yasaklar daha da yasak, yokluklar daha da yokluk, fakirlik daha da fakir ve halkımız gerçek anlamda adalete susamış, hukuka susamış, devlete susamış, devleti yok ettiler. Devlet diye bir şey kalmadı. Yeniden, yeniden devletin özüne dönmesi, yasama, yürütme ve yargı kurallarına dönülerek tek adam rejiminden kurtarmanın başlangıcını Trabzon'dan yapıyoruz. Ahmet Kaya ile beraber yapıyoruz. Evet, 1 Nisan'dan sonra her şey Türkiye'de değişecek. Birlikten kuvvet doğar, kuvvet de hakkı korur. Korku cesareti kemirir. Korku aklı perdeler. Artık halkımız korkmuyor. Gençlerimiz korkmuyor. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Yüce Atatürk gençliğe emanet etmiştir. Cumhuriyeti biz kurduk dedi. Onu yükseltecek ve yaşatacak sizlersiniz. Yaşlılara emanet etmedi. Askere emanet etmedi. Yargıya emanet etmedi. Gençliğe emanet etti. Bu gençlik olduğu sürece Türkiye Cumhuriyeti Devleti sonsuza dek yaşayacaktır. Böyle kırılmalar olabilir ama bu kırılma bir daha Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin asıl kolonlarına, asıl kazanımlarına yeniden dönülerek Dünya durdukça Türkiye Cumhuriyeti Devleti duracaktır. Ne demiş Yüce Atatürk? Benim naçiz vücudum bir gün toprak olacaktır ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet payidar kalacaktır. <clears throat> Onun için <clears throat> hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı vatandır. Bu bir yıl bu sefer konuşalım, izin verin. O satı vatandır. Her karışı kanla sulanmadıkça bir karışı verilemez. Ya istiklal bundan sonra ya ölüm. Demokrasi, insan hakları, hukuk ve adalet. Nokta.
Sayın Türen Öztürk.
Biz Ortahisar Belediye
Şimdi sonuçlar yavaş yavaş belli oluyor. Çok mutluyuz. Büyük bir başarı. Biz başaracağımıza inandık. Arkadaşlarımız çok güzel çalıştılar. Çok güzel mücadele ettiler. Hak ettikleri başarıyı elde ettiler. Tebrik ediyorum. Bundan sonra çok daha güzel işler yapacağız. Eminim Ahmet Bey başkanlığında ekibimiz Ortahisar'a ve Trabzon'a damga vuracak. Geleceğimiz parlaktır. Önümüz açıktır. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyorum. Canlı canlı, canlı canlı Ortahisar ilçe merkezinden canlı yayın. Sevgili takipçilerimiz, sevgili Trabzonlular, parti binasında vatandaşlarımız yoğun bir şekilde başkanı tebrik etmeye geliyorlar. Gurbetteki Trabzonlular, Trabzonlu hemşerilerimiz, Trabzon Ortahisar ilçe merkezindeyiz. Sevgili Trabzonlular, izliyorsunuz. Vatandaşlarımız, seçmenlerimiz Sayın Kaya'yı tebrik etmek için kuyruğa girdiler. Yoğun bir ilgi, yoğun bir kalabalık var. Biz burada arkadaşlar biz hemen sokağa çıkalım. Diğer partinin SGM karargahına bir bakalım neler var, neler yok.
Evet, seçim özel programımız devam ediyor. Trabzon'da seçimin nabzını Ercan abiyle beraber tutuyoruz. 35 yıllık haberci Ercan abi, sandıklar açılmakta. Şu anda seçim atmosferini nasıl değerlendiriyorsun Ercan abi?
Seçim atmosferinde şöyle değerlendiriyorum. Tabii ki bizim yaptığımız sayaçlı anketler, yaptığımız kamuoyu araştırmaları, yaptığımız haberlerde hemen hemen biz Cumhuriyet Halk Partisi adayı Sayın Kaya'nın önde gittiğini hep görüyorduk ve yakından izliyorduk bu çalışmaları. Öteki taraftaki AK Parti'nin de çalışmalarını hem Büyükşehir'in hem de merkez ilçenin yakından takip ediyorduk. Biz bir defa Yeni Bir Şeyler Organizasyon Grubu adına şu anda hem size tebrik ediyorum hem yönetmenimiz Barbaros Bey'e Barbaros Bey'i de kutluyorum. Emeği geçen bize bu sayaçlı anketleri yaparken emeği geçen herkesi kutluyorum. Ama tecrübe parayla satın almaz. Biz hem yaptığımız sayaçlı anketlerle hem de yaptığımız kamuoyundaki bu haberlerle ne yaptık? Dedik ki uyardık. Şöyle uyardık. Dedik ki bakın sizin rakip seçim kaybettirmez. Ekip seçim kaybettirir. Çünkü ekipler eksikti, noksandı. Bu noksanlık Kaya'da da vardı ama diğer adayda daha çoktu. Kaya ne yaptı? İyi çalıştı. Kısmen güzel çalıştı. Öteki adayımız da kısmen çalıştı ama yanındaki bazı kişiler orada gördüm. Ben dolaylı olarak direkt uyarmadım. Çünkü tarafsız olarak, tarafsız bir gözle sayaçlı anketleri yaptık. Haberleri tarafsız bir gözle yaptık. Tamamen tarafsızız çünkü Yeni Bir Şeyler Organizasyon Tanıtım Grubu sadece bir haber merkezi değil. Beraberinde en azından 100'e yakın reklam mecrası içinde taşıyan bir grup. Bizim siyaset üstü her yaptığımız yayınlar, her yaptığımız haberler, her yaptığımız sayaçlı anketler siyaset üstüdür. Kesinlikle bir yerden taraf olma şansımız yok. Çünkü her siyasi görüşte müşterim var. Her siyasi görüşte çalışıyorum. Buradan seçimi kazanacak olan henüz şu anda bitmedi. Bitmedi. Seçimi kazanan iki Ahmetlere öyle görünüyor. İki Ahmetler seçimi kazandı. İki Ahmetlere de buradan başarılar diliyorum. Dilerim ki iki Ahmet uzlaşırlar, anlaşırlar. Trabzon büyümekte yol alır. Çünkü Trabzon'un çok eksikleri var, noksanları var, yapılmayanlar var. Zorluoğlu'nun yapamadığı çok projeler var. Bunları inşallah iki Ahmet hayata geçirir. İkisine de başarılar diliyorum. Durum öyle. İkisi Ortahisar Sayın Kaya'da, Büyükşehir Ahmet Metin Genç'te 5 yıl böyle devam edecek.
Peki, çok teşekkür ediyoruz güzel yorumlarınız için. Peki Ercan abi, seni birazcık daha böyle alayım. Bu seçimlerde emeklinin bir katkısı oldu mu bu sonuçlarda?
Malumunuz oldu. Tabii emekli ilk kez böyle yani ne yaptı? Uyardı.
Garip bırakıldı diyebilir miyiz emekli biraz?
Tabii tabii aç bırakıldı. Resmen böyle konuşalım. Emeklimiz aç bırakıldı ve ne yaptı? Uyarıyı yaptı. Yani büyük şehirler şu anda biliyorsunuz hep beraber gördük. Büyük şehirleri tamamen chp aldı ve emekli uyardı. Dedi ki bakın dedi ben sandıkta bugün size bu uyarıyı yapıyorum. Ona göre aklınızı başınıza alın dedi emekli. Dedi. Maalesef emekli sandığa ilk kez ağırlığını koydu bu seçimde.
Peki şimdi Beraber gittik abi. AK Parti'nin basına kendisini kapatmasına ne diyorsunuz? Peki muhalefette böyle bir durum söz konusu değil.
Şimdi ben 35 yılı aşkın bir zamandır takip ediyorum. Yani AK Parti 22 yıldır hayatımızda. AK Parti'nin bütün seçimlerini takip ettim. Onlarla yan yana hiçbir zaman böyle bir tavırla karşılaşmadık. Ama bugün yaptıkları gerçekten ne bileyim demokrasi ilkelerine aykırı bir şey. Basını içeri almıyoruz dediler. Üçüncü katta oturuyorlar adaylar ki bu adaylarla hep kısmen her ortamda, her şeyde, her sosyal hayatta yakın birlikte olduk. Yaptıklarını ben kendilerine bağışlıyorum. Yani kendileri, ben onlara yani buradan bir söz desem bize yakışmaz. Çünkü iki aday da benim canım, dostum, arkadaşım. Birinin abisiyim, biri benim arkadaşım. Ama yaptıkları gerçekten yanlış. Neden şimdiye kadar yapmadınız? Her zaman iç içeydik onlarla ama ilk kez böyle bir tavırla karşılaştık. Yani basını içeri almamaları, görüntü haber vermemeleri onlar adına ayıp ben diyorum yani çok ayıp.
Aynı şekilde biz de CAM Medya ekibi olarak tarafsız bir yayıncılık yapmaktayız ve her iki seçilen başkanımıza da başarılar diliyoruz. İnşallah Trabzon'umuza daha güzel hizmetler, Trabzon halkımıza çok daha güzel, dokunaklı, özellikle emeklinin de kendini refah hissedebileceği bazı adımların beklentisi içerisindeyiz. Yayınımızı izlediğiniz için ayrıca sizlere çok teşekkür ediyorum. Başka bir eklemek istediğiniz bir şey var mı Ercan abi?
Eklemek istediğim şey şu, yani Trabzonlu vatandaşlarımız, gurbetteki vatandaşlarımız buradan bir şey söylemek istiyorum, bir mesaj vermek istiyorum. Yeni Bir Şeyler Organizasyon Tanıtım Grubu henüz daha 3 ay oldu kurulalı. Grubumuzun üyeleri var. Grubumuzun üyeleri Trabzon değil, Trabzon dışında da çoğalıyor. İnşallah Yeni Bir Şeyler Organizasyon Tanıtım Grubu bu iki başkanla beraber uzlaşarak Trabzon'a çok güzel hizmetler sunacak. Trabzon'un ekonomik ve sosyal hayatında çok önemli rol oynayacak. Buradan bize yardım eden, yardımcı olan, grubumuza yardımcı olan, yaptığımız sayaçlı anketlerde gerek Gümüşhane, gerek Arsin, gerek Araklı, gerek Beşikdüzü'nde emeği geçen, bize destek olan herkese buradan Yeni Bir Şeyler Tanıtım Grubu olarak teşekkürlerimi iletiyorum. Ve burada emeği geçen sevgili yönetmenimiz Barbaros Siral'a, ona da teşekkür ediyorum. Çok emek verdi. Beni takip etmekte zaman zaman zorlandı. Ama yönetmenimiz olmasa biz zaten vatandaşlarımıza, halkımıza ulaşamayız. Yönetmenim seni de kutluyorum bu verdiğin emekten dolayı. Abdurrahman Bey sizi de kutluyorum CAM Medya Grubu olarak. İnşallah seçimden sonra tekrar vatandaşlarımızla buluşacağız. Güzel şeyler yapacağız.
İki Ahmetler dediğimiz gibi 1,5 ay önce demiştik biz. İki Ahmetler demiştik. Ve Ahmetler ipi göğüslüyor.
Hayırlı olsun diyoruz.
İki Ahmet de Trabzon'a hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Ve burada programı kapatıyorum. Tekrar bir başka programda buluşmak üzere. Esen kalın, hoşça kalın, bizde kalın.
Hoşçakalın. Trabzon'u alalım.